Sapınızı tutanızı getirdiniz. Bugün arkadaşlar yanımda Poyraz var. Kanka bir şey attım sana, gördün mü?
Böyle kapı mı olur? Kolu nerede?
Hangi parti?
Benim editim. Kuzenimin editi. Kuzenimin editi.
Ronaldo'nun kendini kanıtlamak için bir tane Dünya Kupası'nda şey yapmasına gerek yok bence. Ronaldo Ronaldo'dur yani.
Ha kanka bak şöyle yapıyorlar TikTok'tan. İşte benim benim editim arkamın editi V S atıyor. Ben şimdi sen sen kendi bir edit yap, sen bana at, ben şey vereceğim. TikTok'a atacağım onu. Kimin editi güzelse şeye yazacaklar yorumlara. Ama şimdi değil. Akış falan filan diyor ya, canlı yayın.
Şu çocuğu yediler.
Biz buraya teslim olmaya gelmedik.